Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde dokuzuncu denememizin çözümlerini yapacağız. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım canlar. Bir inşaat firması iki artı bir ve üç artı bir dairelerin bulunduğu bir konut projesindeki yüz kırk daireyi satışa sunuyor. Projedeki iki artı bir daire sayısının üç artı bir daire sayısına oranı satıştan önce üç bölü dört iken satıştan sonra iki bölü üç olmuştur. Her iki daire tipinden de eşit sayıda daire satıldığına göre projede kaç daire satılmıştır? O zaman iki artı bir daire sayısına x diyelim arkadaşlar. Toplamda yüz kırk daire olduğu için üç artı bir daire sayısı yüz kırk eksi x olacaktır. iki artı bir daire sayısının üç artı bir daire sayısına oranı satıştan önce üç bölü dört olarak verilmiş. Hemen x'i bularak başlayalım arkadaşlar. dört x eşittir dört yüz yirmi eksi üç x, yedi x eşittir dört yüz yirmi. Buradan x'i altmış buluruz. Demek ki iki artı bir daire sayısı altmış, yüz kırk eksi altmıştan üç artı bir daire sayısı seksenmiş arkadaşlar. Sonra bunlardan eşit sayıda satıldığını söylüyor ve oran iki bölü üç oluyormuş. Şimdi iki artı bir daire sayısı altmış, üç artı bir daire sayısı seksen idi. Her birinden eşit miktarda satıldığı için kalan daire sayılarının oranı bize bunu veriyor arkadaşlar. O da iki bölü üçe eşit. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. yüz seksen eksi üç K, yüz altmış eksi iki K ve buradan K'yı yirmi buluruz. Demek ki iki artı birden yirmi daire satılmış, üç artı birden yirmi daire satılmış, toplamda kırk daire satılmıştır. Gelelim ikiye. Şehirler arası taşımacılık yapan bir otobüs firmasında bir adet tek yön bilet fiyatı yüz yirmi T L. Bir adet gidiş dönüş bilet fiyatı iki yüz T L'dir. Aşağıdaki tabloda Uğur ile Sefa'nın bu otobüs firmasından aldığı biletlerin sayısı ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Tabloya bakacağım arkadaşlar. Bu kişilerin biletler için ödedikleri ücretler eşit olduğuna göre A kaçtır diyor. Şimdi ödedikleri paralar eşitmiş. Bir bakalım. Uğur arkadaşlar toplamda on iki bilet almış. Tek yön bilet sayısı A artı beş. O zaman gidiş dönüş bilet sayısı ne olur? on iki eksi A artı beşten yedi eksi A olur. Şimdi Sefa'ya bakalım. Gidiş dönüş A eksi iki bilet almış. Toplamda on bilet almış. O zaman tek yön bilet sayısı on eksi A eksi ikiden bize on iki eksi A'yı verir arkadaşlar. Şimdi Uğur'un verdiği parayı hesaplayalım.
Tek yön fiyatı yüz yirmi T L. A artı beş tane bilet almış. O zaman yüz yirmi çarpı A artı beş T L para öder. Artı gidiş dönüş iki yüz T L. Gidiş dönüş yedi eksi A tane bilet var arkadaşlar. O zaman ödeyeceği para iki yüz çarpı yedi eksi A olacaktır. Uğur'un toplamda verdiği para bu. Ve bu para Sefa'nın verdiği paraya eşit. Şimdi onu bulmaya çalışalım. Arkadaşlar tek yön bilet fiyatı yüz yirmi. Burada tek yönde on iki eksi A tane bilet var. O yüzden diyeceğiz ki yüz yirmi çarpı on iki eksi A artı. Gidiş dönüş iki yüz T L. Gidiş dönüş olan A eksi iki tane biletimiz var. O yüzden diyeceğiz ki iki yüz çarpı A eksi iki. Burayı toparlayalım arkadaşlar. yüz yirmi A eksi iki yüz A'dan eksi seksen A gelir. altı yüz, bin dört yüz daha iki bin gelir. Eksi yüz yirmi A artı iki yüz A'dan seksen A gelir. bin dört yüz kırk eksi dört yüzden bin kırk gelir. Şimdi buradaki sekseni sağ tarafa alıyorum. yüz altmış A, bin kırkı buraya alıyorum. dokuz yüz altmış olmak üzere A'yı altı buluruz arkadaşlarım. Ve üçe bakalım. üç eş bölmeye ayrılmış bir kabın tamamı suyla doluyken yedi yüz yirmi gram gelmektedir. Kaptan bir miktar su kullanılmış ve aşağıdaki gibi tekrar tartılmıştır. Boş şişenin ağırlığı kaç gramdır? Arkadaşlar bakın şişe üç bölmeye ayrılmış. Burada bir bölmesi yok. O zaman bir bölmenin ağırlığına x diyelim arkadaşlar. Suyun ağırlığına, kabın ağırlığına da k diyelim. Burada kap artı üç x, suyun ağırlığına üç x dedim arkadaşlar. yedi yüz yirmi gram geliyor. Burada ise kap artı bir bölmesine x demiştik suyun ağırlığına. Kap artı iki x eşittir beş yüz yetmiş geliyor. Şimdi arkadaşlar alttaki ifadeyi eksiyle genişletip toplayacağım. üç x eksi iki x'ten x gelir. Buradan da yedi yüz yirmi eksi beş yüz yetmişten ne gelmekte? yüz elli gelmekte. Bulduğum bu yüz elli bir bölmedeki suyun ağırlığı arkadaşlar. O zaman şuraya yüz elli yazarsam üç çarpı yüz elliden dört yüz elli olur. Kabın ağırlığı yedi yüz yirmiden dört yüz elliyi çıkardığımızda iki yüz yetmiş gelir. Ali, Burak ve Cem isimli üç arkadaşın yaşları ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. O zaman şöyle yazalım. Ali, Burak, Cem. Ali Burak'ın bugünkü yaşındayken Burak on beş yaşındaydı. Burak Cem'in bugünkü yaşına geldiğinde Cem otuz sekiz yaşında olacaktır. Ali'nin bugünkü yaşı kırk beş olduğuna göre Cem'in bugünkü yaşı nedir? Güzel. Ali'nin yaşı verilmiş zaten arkadaşlar. Buraya kırk beş yazalım ve devam edelim.
Burak da bugün X yaşında olmuş olsun. Ali Burak'ın bugünkü yaşındayken, yani X yaşındayken Burak on beş yaşındaydı diyor. Arkadaşlar burada yaşları arasındaki fark neyse burada da yaşlar arasındaki fark aynıdır. Büyük olan burada Ali. Yaşlar arasındaki fark kırk beş eksi x'tir. Burada ise yaşlar arasındaki fark x eksi on beştir. altmış eşittir iki x'ten x'i otuz buluruz. Burak'ın şimdiki yaşını otuz bulduk. Burak Cem'in bugünkü yaşına geldiğinde Cem otuz sekiz yaşında olacaktır. Cem'in şimdiki yaşı Y olsun arkadaşlar. Y yaşına geldiğinde diyorsa Cem'in yaşı Burak'tan büyük demektir. Ve burada Cem otuz sekiz yaşında oluyorsa şöyle diyeceğiz. Burak ile Cem arasındaki yaş farkı Y eksi otuzdur. Çünkü büyük olan Cem. Bu yaş farkı burada da aynı olacak arkadaşlar. O zaman otuz sekiz eksi Y olacak. iki Y eşittir altmış sekizden Y'yi otuz dört buluruz. Cem'in bugünkü yaşı nedir? otuz dört olur. Bir otomobil lastiği satıcısı mevsim sonunda aşağıdaki indirim oranında bir kampanya başlatmıştır. Lastikçi bu indirimi uyguladığında bir günde satılan lastik sayısının yüzde elli arttığını görüyor. Buna göre lastikçinin kasasına bir günde giren para yüzde kaç artmıştır? Mesela normal günde şöyle olmuş olsun arkadaşlar. Bu adam on tane lastik satmış olsun ve bir lastiğin fiyatı da on T L olmuş olsun. Başlangıçta indirimden önce kasaya bir tanesi on T L ise on tanesi burada on çarpı ondan yüz T L girmiş olacak. Sonra arkadaşlar lastiğin fiyatında yüzde otuz indirim yapılıyor. Yani yedi T L'ye satılıyor. Ve satış miktarı yüzde elli arttığı için on beş tane lastik satıyor. O zaman on beş lastiğin fiyatı kaça gelir? on beş çarpı yediden yüz beş T L'ye gelir. Kasaya yüz T L giriyordu. yüz beş T L geldi. Ne kadarlık bir artış var arkadaşlar? beş T L'lik bir artış var. O zaman şöyle diyeceğiz. yüz T L'ye göre beş T L'lik bir artış varsa yüzde ne kadar olur? Tabii ki yüzde beşlik bir artış olur. Bir limonata imalatçısı elde ettiği limonun içerisine farklı oranlarda su katarak oluşturduğu farklı yoğunluktaki limonataları şişeler halinde satışa sunmaktadır. Elde edilen bir litrelik şişelere konulan hafif limonatanın yüzde sekseni sudur. O zaman şurada yüzde seksen su var. Bu iki şişedeki limonataların yoğunluğunu beğenmeyen Ayşe marketten aldığı üç şişe hafif limonata ile bundan üç tane almış. Bir şişe yoğun limonatayı karıştırarak bundan da bir tane almış. İstediği limonata yoğunluğunu elde etmiştir. Ayşe'nin elde ettiği limonatanın ağırlıkça yüzde ellisi su olduğuna göre üç litrelik şişelere konulan yoğun limonatanın ağırlıkça yüzde kaçı sudur?
Arkadaşlar hafif limonatanın yüzde sekseni su, yoğun limonatanın da yüzde x'i su olsun. Şimdi bundan üç tane alıyor. Buradaki su miktarlarını hesaplayacağız. bir litrenin yüzde sekseni su, ikinci şişeyi yazıyorum. Üçüncü şişeyi yazıyorum. Direkt üç çarpı yüzde seksen de diyebilirdik arkadaşlar ama ayrı ayrı yazmayı tercih ettim. Artı sonra bir şişe bundan alıyor arkadaşlar. üç litrenin yüzde x'i su. Toplam ağırlık nedir? bir artı bir artı bir artı üçten altıdır. Ve son karışımın yüzde ellisi suymuş. O yüzden çarpı elli diyorum. Arkadaşlar şuradan ne geliyor? iki yüz kırk. Burası da üç yüz. üç yüz eksi iki yüz kırktan altmış. X'i yirmi buluruz. Demek ki yoğun limonatada yüzde yirmi su varmış arkadaşlar. Aşağıdaki grafikte aynı işte çalışan üç işçinin bu işi tek başına bitirme süreleri verilmiştir. Bu işi birinci ve üç işçi birlikte çalışarak yirmi saatte bitirebildiklerine göre birinci ve üçüncü. O zaman arkadaşlar şöyle yazalım. bir bölü otuz artı bir bölü A eşittir bir bölü yirmi. Tamam. Devam ediyorum. iki ve üçüncü işçi beraber çalışarak kaç saatte bitirebilir? iki ve üç. kırk A. O zaman arkadaşlar bir bölü kırk artı bir bölü A eşittir bir bölü X diyelim. Burada A'ları yok edelim. A'yı bulmaya gerek yok. Denklem çözer gibi yapalım arkadaşlar. Mesela burayı eksiyle genişletiyorum ve topluyorum. bir bölü otuz eksi bir bölü kırk artı bir bölü A ile eksi bir bölü A birbirini götürdü. bir bölü yirmi eksi bir bölü X. Bunların paydalarını arkadaşlar e, ne yapalım? yüz yirmi yapalım. Ve hatta şu bir bölü yirmiyi de sol tarafa alalım arkadaşlar. Şöyle eksi diyelim. Eşittir eksi bir bölü x. Şimdi yüz yirmi ile eşitlemeye çalışalım. Buradan dört eksi üç eksi altı geldi. Bölü yüz yirmi eksi bir bölü x oldu. bir eksi altıdan eksi beş olur. Eksi beş bölü yüz yirmi eksi bir bölü x'ten eksiler birbirini götürür. X'imiz yüz yirmi bölü beşten yirmi dört gelir. Demek ki arkadaşlar birlikte yirmi dört saatte bitirebiliyormuş. Bir yarış pistinde sabit hızlarla hareket eden üç araçtan birincisi yarışı bitirdiğinde ikincisinin bitirmesine altmış metre, üçüncüsünün yarışı bitirmesine yüz on metre kalmıştır. O zaman hemen bunu şematize edelim arkadaşlar. Birincimiz burada, ikincimiz burada, üçüncümüz burada. Birinci yarışı bitirdiğinde ikincisinin yarışı bitirmesine altmış metre, üçüncünün de yüz on metresi varmış arkadaşlar. Şuraya da elli metre diyelim. Üçüncünün geride bıraktığı yola da x diyelim. O zaman arkadaşlar yolun tamamı ne olmuş olur? X artı yüz on metre olmuş olur. Şimdi devam edelim. İkinci araç yarışı bitirdiğinde yine şematize edeceğiz anlaşılan.
Üçüncünün yarışı bitirmesine elli dört metre kaldığına göre. Bu sefer ikinci burada arkadaşlar, üçüncü burada. Ne diyor? Yarışı bitirmesine elli dört metre var diyor. Burada yolun tamamı x artı yüz ondu. O zaman üçüncünün geride bıraktığı yol nedir? X artı yüz on eksi elli dörtten e, ne geliyor arkadaşlar? elli altı geliyor. X artı elli altı olmakta. Yarış pisti kaç metredir diyor. Bize x artı yüz on nedir diyor. Şimdi burada bir oran kuracağız arkadaşlar. İkinci ile üçüncünün arasında elli metre varken üçüncü x kadar yol almış. Ha, neden oran kuruyorum? Bunlar sabit hızla gidiyor çünkü arkadaşlar. Şimdi buraya bakalım. İkinci ve üçüncü arasındaki mesafe elli dört iken üçüncünün tamamladığı yol x artı elli altıdır. Bu şekilde doğru orantı kuruyoruz arkadaşlar. elli dört çarpı x eşittir elli çarpı x artı elli altı. Şimdi şöyle yapalım. Buradan elli x geliyor. Sol tarafa alalım arkadaşlar. dört x. elli çarpı elli altı oldu. Sadeleştirdiğimde on dört gelir. Buradan elli çarpı on dörtten yedi yüz gelir. X'i yedi yüz bulduk. Yolun tamamı x artı yüz on'da arkadaşlar. yedi yüz artı yüz on'dan cevabımız sekiz yüz on olur. Ve geldik dokuzuncu sorumuza. Aşağıdaki grafik bir aracın aldığı yolun zamana bağlı değişimini göstermektedir. Evet, bu bir aslında bir doğru orantı grafiğidir. Ama arkadaşlar grafikler farklı farklı gittiği için burayı kendi arasında, burayı kendi arasında ve burayı kendi arasında orantı kurarak yapacağız. Şimdi siliyorum. Grafiğe göre bu aracın ilk yirmi beş dakikada aldığı yolun ilk beş dakikada aldığı yola oranı nedir? Önce şunu hesaplayalım arkadaşlar. Şimdi ilk on dakikada bin metre yol alıyor. Sonraki on dakikada bin beş yüz eksi binden beş yüz metre yol alıyor. Toplam yirmi dakika olmuş oldu. Bir beş dakikalık daha lazım bize. Arkadaşlar şurası otuz eksi yirmiden on dakikadır. on dakikada iki bin beş yüz eksi bin beş yüzden bin metre yol alıyor. on dakikada bin metre yol alıyorsa beş dakikada ne kadar alır? ikiye böleceğiz. ikiye böldüğümüzde beş yüz kadar yol alır. Demek ki ilk yirmi beş dakikada iki bin metre yol almış arkadaşlar. Şimdi ilk beş dakikaya bakalım. İlk beş dakika için ise şuradaki grafiğe bakıyoruz arkadaşlar. Diyeceğiz ki on dakikada bin metre yol alıyor. beş dakikada ne kadar alır? Yarısı yarısı dediğimizde beş yüz metre yol aldığını bulmuş oluruz. İlk yirmi beş dakikada aldığı yolu ilk beş dakikada aldığı yola böldüğümüzde oranı dört olarak buluruz.
Aşağıda eş bölmelere ayrılmış bir çark sistemi verilmiştir. Bu çark önce saat yönünde iki yüz yirmi beş derece döndürülüyor. Saat yönünde bu şekilde döndürülüyor arkadaşlar. Sonra yeni hali saat yönünün tersi yönde yüz otuz beş derece döndürülüyor. Bu sefer de buraya yüz otuz beş derece döndürülüyor. Bu hareketler ardışık bir şekilde devam ediyor. Buna göre bu çark doksan yedi kez döndürüldüğünde ibre kaç numaralı bölgeyi gösterir? Şimdi arkadaşlarım olaya şöyle bakalım. Eş bölmelere ayrılmış ya. sekiz tane eşit bölme var. Her birinin merkez açısı aynı. O yüzden şöyle diyeceğiz. üç yüz altmış bölü sekizden her bir bölmenin kırk beş dereceye geldiğini buluruz. Şimdi arkadaşlar burada iki kez çeviriyor. İki kez çevirdiğinde aslında doksan derece saat yönünde ilerlemiş oluyor. Şöyle diyelim. iki, iki çevirmede doksan derece yer değiştiriyor. Ama başladığı yere geri dönmesini istiyorum. Sebep arkadaşlar burada bir periyodu bulmaya çalışacağız. Kaç hamle yaptığında bir periyod oluyor. Bunu bulmaya çalışacağız. O zaman başladığı yere geri dönmesi için şuranın üç yüz altmış derece olması lazım. doksan derecede iki çevirme, yani iki hamlede doksan derece yer değiştiriyor. Kaç hamlede üç yüz altmış derece yer değiştirir? dört katı dört katı olarak alırsak sekiz çevirmede tekrar başa döndüğünü görüyoruz. Burada bir periyodu sekiz çevirmeymiş arkadaşlar. O zaman doksan yediyi sekize bölerek kalanı bulalım. Kalan birdir. on iki kere bu bir periyodu gerçekleştiriyor. Kalan bir ise bir kere daha çevirmemiz gerektiğini söylüyor arkadaşlar. O zaman biz bunu bir kere saat yönünde iki yüz yirmi beş derece döndürürsek ne olur? iki yüz yirmi beşi kırk beşe bölersek beş bölme yer değiştirecek demektir. Şimdi buradayız arkadaşlar. Biri ben e, esas aldım burada. Şimdi bu biri beş bölme yer değiştireceğim. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman bir burası olacak. Bakın birin beşine sekiz geliyor. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki şeklinde yazıldığında ibrenin gösterdiği yerde dört rakamı yazılı olur arkadaşlar. Aşağıda verilen daire merkezinden geçen doğrularla altı eş parçaya ayrılmıştır. Bu daire merkezi etrafında saat yönünde üç yüz derece döndürülüyor. Arkadaşlar şuraya A diyelim, şuraya B diyelim. altı eş parça varsa üç yüz altmış bölü altıdan her bir dilim altmış derecedir. Aşağıdaki şekillerden hangisi oluşur diyor. Saat yönünde üç yüz derece döndüreceğim. Şimdi arkadaşlar o zaman üç yüz bölü altmıştan şuradaki A'nın beş bölme yer değiştirmesi lazım. bir, iki, üç, dört, beş. Ne oldu arkadaşlar? A buraya geldi. A'nın bir, iki gerisinde başlangıca göre bir, iki gerisinde B var.
O zaman şimdi son duruma bakın. bir, iki deyince B de burada olmalı. Yani arkadaşlar şeklimiz E olmalı. Birim kareler kullanılarak yapılan bir süsleme aşağıda gösterilmiştir. Bu süslemede toplam yirmi dört mavi birim kare kullanıldığına göre toplam beyaz birim kare sayısı en fazla kaçtır? Şimdi arkadaşlar şurayı bir periyot olarak düşünelim. Bir periyotta bir tane mavi var, beş tane beyaz var. yirmi dört mavi olacaksa buradaki bir periyottan yirmi dört tane olması lazım. O zaman beyaz sayısı bir tanesinde beş tane arkadaşlar, yirmi dört tanesinde yirmi dört çarpı beş tane vardır. En fazla nedir diyor. Bir de arkadaşlar sonraki üç taneyi alalım. üç beyaz da burada var. Ee, yüz yirmi artı üçten yüz yirmi üç beyazımız olur. Evet değerli öğrencilerim, böylelikle dokuzuncu deneme sınavımızı da bitirdik. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.